Diyor belli değil hocam diyor ama 3'e kadar yağmur yok. Bir de zaten yürüyüşlerini
Şu anda Hakkari'den yola çıktık hafta sonu. Hakkari'nin tüm çalışanları, insanları, üniversitemiz çalışanları, devlet kurumlarının çeşitli çalışanları hep birlikte Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün organize ettiği bu doğa yürüyüşüne katılmaktan gerçekten çok büyük zevk almaya başladık. Ve bu doğa yürüyüşü her yıl hemen hemen birkaç kez yapılmakta olup özellikle de kış aylarında ben 2 yıldır burada olmakla birlikte kış aylarındaki doğa yürüyüşlerine de bizzat katılarak herkesin bu konuda Hakkari bölgesini ve çevresini tanıması açısından önemli bir fırsat doğurduğunu, yarattığını düşünüyorum. Bu anlamda Hakkari'ye gelmek isteyenler, Hakkari için gerçekten burası bulunmaz bir doğa cenneti.
Ama yandı, o yandı. Yandı, ha yandı. Yandı, o yandı, küçük yandı.
Mem yana hoş, mem yana, oy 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 memo, mem yana hoş, mem yana.
Hay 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 memo, mem yana hoş mem yana.
Hay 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 memo, mem yana.
Eller üşüdü. Sen geç kaldın avukatım.
Tabii amaç spor yapmaktır. Bizim buradaki amacımız ileriki süreçte de sürekli bu tür etkinlikleri yapmaktır. Bu bir başlangıç olur bu. Burada Hakkari'de sağa sola sıkışıp kalacağımıza Hakkari'den çıkıp o stresi üzerimizden atmaktır. Bu tür etkinlikleri biz elimizden geldikçe çoğaltacağız.
Yürüyüş yapıyorsun.
Biz bugün Hakkari yolundan çıktık ve bir köye geldik, Konaklı köyüne. Bu köyde doğa yürüyüşü yaparak hepimiz zevk aldık ve spor yapmış olduk.
Hakkari'de şu an güzel bir hafta sonu geçiriyoruz. Güzel bir etkinlik, doğa yürüyüşü. Birçok insanla beraber ama biraz soğuk gördüğünüz gibi üzerimdekilerden de. Yayla yani normal, o da olması gereken bir şey. Güzel güzel vakit geçiriyoruz böyle.
Şu an Hakkari Dağcılık Grubu Konak Köyü'ne yaprak dökümü nedeniyle bir yürüyüş hazırladık. Bu yürüyüş etkinliğine yaklaşık 100-150'ye yakın sporcu katıldı. Bütün halkımızın doğayla bütün uğraşması için herkesi dağcılığa bekliyoruz. Doğa sporlarına bekliyoruz.
Gençlik Spor'un hazırladığı bu doğa yürüyüşüne herkes katılmış şu an. Konaklı Köyü'ne doğru yürüyoruz. 1,5 saattir yürüyoruz şu an. Öğle yemeğine gideceğiz şimdi oraya. Ondan sonra tüm spor severleri buraya davet ediyoruz.
Nasıl?
Güzel bir hava var şu an burada.
İyi bir yürüyüş, iyi bir zamanlama, sonbaharın güzelliklerini görmüş olacağız. Özellikle Konak Köyü'nün bu güz hali çok tatlı bir renk cümbüşü. Biz de arkadaşlarla hem biraz fotoğraf çekelim hem de iyi bir doğa yürüyüşü yapalım. Daha kar yağmadan belki de son bir sonbahar yürüyüşümüzü gerçekleştirelim istedik. Bu teklife de arkadaşlarımızla birlikte karar verip katıldık. İyi de gidiyor, katılım da gayet güzel. Hakkari'de bu tür şeylerin gelişmesi lazım. Doğası oldukça güzel, çok ciddi özellikleri var Hakkari'ye özgün, işte şelaleleri, dağları, buzulları, vadileri, farklı yeşillikleri. Bunların hepsinin değerlendirilmesi lazım. Bunları tabii bu tür yürüyüşlerle tanınacak, bilinecek, görülecek. Dolayısıyla bu yürüyüşü düzenledikleri için Reşit Güldal Bey'e ve ekibine, federasyondaki yetkililere, Hakkari'deki bütün emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Umarım bu şekilde programlar devam eder ve bizler de katılmaya devam ederiz.
Evet, telefon.
Herkes için Spor Derneği'nin düzenlediği bu yürüyüşe ilk kez katılıyorum ben. Müthiş bir atmosfer var. Bir sürü rengi bir arada görebiliyorsunuz. Hakkari'nin müthiş bir doğası var. Aynı anda hepsini görebiliyorsunuz. Güzel. Bundan sonra katılmayı düşünüyorum.
Bu doğa yürüyüşü etkinliği hepimiz için çok iyi olacak. Temiz hava, arkadaşlarla beraber hoş vakit. Tekrar katılmayı düşünüyoruz arkadaşlarla.
Arkadaşlar tek sıra halinde yürüyoruz.
Yiyecek misin? Peki yiyecek misin?
Yok, yemeyeceğim. Zaten bir kumanyamız var.